Merhaba arkadaşlar, Efe'nin Kümesi kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile sizinle birlikteyiz. Efe'ye bir sürpriz yaptık. Akülü bir araba aldık kendisine. Böyle. Efe bununla bugün yaklaşık bir saattir oynuyor. Evet arkadaşlar, kümese geldik şimdi akülü arabamızla. Efe arabayı kullanarak buraya kadar geldi. Daha doğrusu biz kumandayla yönlendiriyoruz. Şu an Efe tam olarak kullanamıyor. Arabayı beğendik arkadaşlar. Güzel bir model. Böyle önde farları var. Arkasında yine farları var. Üzerine radyo koymuşlar. U S B koymuşlar. U S B'den hafıza